Merhabalar sevgili dostlarım. Ben Serhat Taş. Bolu Yeniçağlıyım. Mesleğe çok küçük yaşlarda rahmetli dedem Osman Taş'ın yanında başladım. Bana da mesleği sevdiren kendisi oldu. Daha sonra Mengen Anadolu Aşçılık Meslek Lisesi'ni kazandım. Benim öğrencilik yaptığım yıllarda okulumuz gastronomi ve aşçılık üzerine tek okuldu. Burada birçok pratik ve teorik bilgiler edindim. Daha sonra 7 sene sonunda stajlarımız oldu. Bu stajlarımız da bittikten sonra mezun olduk. Birçok lokanta, restoran ve 5 yıldızlı otellerde çalışma fırsatımız oldu. 30 seneyi aşkındır mesleki tecrübem var. Şef Serhat Taş YouTube kanalını açtık. Burada bu projede sizlere birçok yemek tarifi paylaşacağız. Amacımız şimdiye kadar öğrendiğim deneyimlerimi sizlere aktarabilmek, faydalı mutfak bilgileri, eski ve yeni mutfak teknikleri, yemek pişirmenin püf noktaları, vitaminli, sağlıklı, lezzetli yemek nasıl yapılır? Bunları göreceğiz. İnşallah yaptığımız projeler geleceğe ışık tutar. Daha güzel içeriklere sunabilmemiz için desteklerinizi bekliyorum. Şef Serhat Taş YouTube kanalına üye olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Afiyetli günler diliyorum.